Boston'da ikinci günden merhaba diyorum. Umarım beğenmişsinizdir ilk günün vlogunu. Evet, taşınıyoruz diye. Artık Hartford, Connecticut'ta yaşayacağım.
Okula takık bir insan olduğu için.
Gerçekten nasıl ayarlanır? Bize birazcık öğretir misin?
İlk başta
Sushi 101 dersimize hoş geldiniz.
Public Garden 800 212 20 20.
Eğer izlemediyseniz şu anda ekranda görebilirsiniz. Onu izleyin diyorum illaki. Şimdi Göktürk ve Gülnihal'le beraber metrodayız. Ve şimdi sahil tarafına ne diyorlar ona?
North End.
Marina, sonra North End tarafına doğru gidiyoruz.
Evet, İtalyan mahallesine gidiyoruz. Orada dondurma yiyeceğiz.
Evet ve dondurma yiyeceğiz. Cannoli diye meşhur bir şey var.
Cannoli de yiyebiliriz. Çok kötü.
Evet, izlemeye devam edin diyorum. Görüşürüz. Şimdi İtalyan yerine doğru yaklaştık. Geldik neredeyse ve arkamızda gördüğünüz gibi güzel havayı gören, <laughs> bikini giyen gelmiş, yatıyor, güneşleniyor ya bu. Şimdi marinaya geldik ve ayrılık zamanı yaklaşıyor.
Sıcak. Oh, evet, gitmeseydiniz keşke.
Keşke gitmeseydik.
Bugünle kalan.
Hava da inadına o kadar güzel ki.
O kadar sıcak ki deniz havası bildiğin.
Evet.
Yandık zaten.
Tam güneşlen, tam İzmir. İzmir aklımıza geldi.
Güneşleniyorlar zaten bikinilerle şu an parkta.
Evet ya. Harika hava. Manzara çok güzel. Boston çok güzel. Herkese gelmenizi öneririm. Gerçekten bayılırsınız.
Bu mevsimde kesinlikle, hani kışın da çok güzel ama kışın soğuğu çok çekilmiyor açıkçası.
Evet.
Şehir yine de güzel ama bu havada dışarı çıkmak çok güzel. Bahar, bütün ağaçlar şu an çiçekli ama aynı zamanda sıcak. Çok güzel. Çok çok güzel.
Peki sence Boston'da nerelere gidilmeli? Şöyle çok kısa aklına gelen yerleri söylersen.
Hani Boston aslında 2 günde tamamlanabilecek bir şehir gezi kısmı. Downtown mutlaka gezilmeli. North End'e böyle gelinebilir. Newbury kısmında alışveriş yapabilirsiniz.
Evet, Newbury tam bir Bağdat Caddesi.
Evet, aslında biraz daha zamanınız varsa South Güney'e gittiğinizde orada çok güzel Jamaica Plain'de parklar var. Oralarda gezilebilir. Ama 2 günde dolu dolu gezebileceğiniz bir şehir.
Evet.
Mutlaka gelebiliyorsanız, Amerika'ya geliyorsanız Boston'a da bir uçakla atlayıp 2 gün geçirmenizi mutlaka öneririz.
Harika.
Çünkü gerçekten en Avrupa'yı şehirlerinden biri Amerika'nın. Onu hissediyorsunuz, insanlar da çok sıcak. Yabancılık çekmiyorsunuz burada.
Evet, New York'a kadar geldiyseniz en azından bir gününüzü ayırmanız lazım.
Evet.
Arka arkaya böyle hepsini gezeceksiniz. Public Garden, Newbury, ne var?
Freedom Trail, o gezi, şehir gezisi var bir tane, o yapılabilir.
Evet. Hepsini gezebilirsiniz bir günde. Çok hızlı tempoda.
Ve yürüyerek gezebilirsiniz. Şehir yürüyerek gezilebilecek büyüklükte. Yorulursunuz ama gezilir. Yürümeyi seviyorsanız.
Kesinlikle harika olur diyoruz. Ve artık ben vlogumu sonlandırayım burada. Gülnihal'i de bulmuşken.
Denizi göndermek istemiyorum.
Ben de hiç istemiyorum gitmek. Olsun, bir dahakine.
Yine görüşeceğiz. İzmir'de görüşeceğiz zaten.
Evet, İzmir'de görüşeceğiz.
Yazın beraberiz.
Sözünü de aldım. Bol bol yazın vloglarımız olacak.
Yogaya gideceğiz.
Evet.
<laughs>
<laughs> Bak şimdi gaza geldik.
Haftada 3 gün yogaya gidiyoruz İzmir'de.
Evet. 3 olmayabilir de 2 kesin.
2 kesin. Bakalım. Bol bol vlog gelecek. Tatile gideceğiz. Çeşmeye gideceğiz bak.
Evet.
Harika olacak inşallah. Takip edin diyorum. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Günlere de çok teşekkür ederim vloguma konuk olduğu için.
Ben teşekkür ediyorum. Burada olmak çok güzeldi. Teşekkürler.
Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.
Üzülme arkadaş, her şey güzel olacak. Sen hiç üzülme arkadaş, hepsi güzel olacak. Bekle biraz daha zaman. Sana bakacak çıkışmadı cevaplar. Aradığın cevaplar sana bulacak. Oh my god, çok saçmalık. Ne normal. Bunlar olmaz. Artık lise mi burası be birader? Ağlamaktan gözlerim yaşardı. Nasıl saçma bir cümle olmuştur bu. Oh yeah yeah.
Evet, taşınıyoruz diye. Artık Hartford, Connecticut'ta yaşayacağım.
Yok olanı.
Gerçekten 3 dakikada makyaj yaptık.
Allah! Deniz daha kapağını açamadı. Rimele aynı anda geçiyoruz.
3 saniye.
Bu makyajla demek ki 3 dakikada çıkabiliyormuş.
Çok güzel oldu.